Günaydın arkadaşlar. Gurbetçi Günlüğü'ne hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim çok şükür. A V M'ye geldim. Ama A V M'ye girmeyeceğim. Burada Macy's'e gireceğim. Aa, vaktim olursa A V M'ye de girerim ama e, çocukları almaya gitmem lazım olduğu için e, günüm böyle kesiliyor maalesef. Çocukları ben aldığım için. Böyle. Şimdi geldim ben buraya ama e, şey daha açılmadı. Saat onda açılacak. Bir beş dakikası var. Ben de bu arada e, sizlere bir merhaba diyeyim dedim. Bunun dışında <clears throat> e, aşımın ilk e, dozunu aldım geçen hafta cumartesi günü. E, hiçbir yan etki olmadı ilkinde. İlkinde anneme de dokunmamıştı zaten. <clears throat> Bu arada sesim kötü, kusura bakmayın. Gidiyor geliyor. Bugün biraz yağmur yağdı. Biraz güneş, böyle bir gün yani. Ha, aşıyı diyordum. İşte aşının ilk dozu anneme de dokunmamıştı. Bakalım bana da dokunmadı. İkinci dozu da bir dahaki ayın başında alacağım. İnşallah o zaman da hasta olmam diye e, düşünüyorum. Böyle e, içeride sizler için bir şeyler çekmeye çalışacağım. E, kardeşimin düğünü yaklaşıyor. Bunun için kıyafet bakacağım. Her yere baktım inanın. Yani bu kaç tane Macy's gezdim. Ama e, ya kimin sevdiklerimin bedeni olmuyor ya da yani olmuyor. Bile bulamadım yani. Gönlüme, <laughs> gönlüme göre bir kıyafet bulamadım. Hayırlısı bakalım. O zaman birazdan görüşürüz. Burada spor aktivite kıyafetleriyle giriş yaptık bu tarafa. Arka tarafında gözlükler var. Ayakkabılar var. Mayolar var burada. Böyle mayolar çıkmış. Bunlar plajda giymek için sanırım. Bu şekilde. Burada gene hala e, aktivite. Adidas markası. Puma. Calvin Klein böyle gidiyor. Bu şekilde mayolar da devam ediyor. Arkada çok az bir bölüm kışlık montlar. Burasını bu şekilde yapmışlar. Pilates topu, ağırlık kaldırma.
Böyle şey. Spor aletleri var. Matler var. Böyle.
What time is the rest of the mall open?
Bunlar UGG, UGG markasının Pufidik.
But it's closed. Do you know what time it opens?
Aa, yüz dolarmış bunlar.
Yeah. That's, I'll try the other entrance. Yeah, yeah, yeah.
UGG markası yüz dolarmış. Böyle bu şekilde ayakkabılar var. Burası da ayakkabı bölümü. Burası kıyafet. Gidiyor böyle kıyafetlerimi de. Geliyoruz bakalım. İnşallah değişik bir şeyler gelmiştir. Kaçıncı gelişim oldu bu? Çünkü elbise. Burada bu tür bir elbise var. Bu tulum galiba. Tulum şeklinde ama şey askısı da yok. Böyle bu şekilde. Fiyatı neymiş? Guess markasıymış. yüz kırk sekiz dolar. Bu da aynı şekilde. Guess markası gene. Şöyle kombin yapmışlar.
Burada bunlar var. Bu şekilde var. Şöyle nedense bilmiyorum ama kiloş e, elbiseler çok hoşuma gidiyor gerçekten. Evet. Geldik. Ben bir şöyle bakayım. Deneyeceklerimi deneyeyim. Sizlere çekmeye devam ederim inşallah birazdan. Böyle burada devam ediyor kıyafetler. Bu taraf günlük normal kıyafet. Ee, elbiseler yani daha doğrusu. Bu tarafta da böyle e, düğün gibi şeyler için kıyafetler. Karşıda da pantolonlu olanlar. Böyle devam ediyor dediğim gibi. Burada da bunlar var. Bunlar da Calvin Klein. Böyle devam ediyor. Şu mavi olan hoşuma gidiyor. Biraz önce bir tane elbise denedim. O kadar e, dikimi kötü ki. Çok kötü dikmişler. Bu da kırmızı.
Bunlar da e, tek omuzlu. Bu da Calvin Klein. Bu da böyle püfür püfür giymek için. Fena değil. Bu yeşil de öyle. Güzelmiş yeşil de öyle. Bunu bu sene daha çok pembe elbise, pembe pantolon. Bunları çok görüyorum. Bu yüz otuz dokuz dolarmış. Önümdeki marka e, D K N Y markası. Bakalım. Böyle yani. Şöyle mayolar var. Burada da makyaj bölümü. Dior var. Dior, Dior gerçekten çok seviyorum ben. Kremi. Kremini hiç kullanmadım ama makyajlarını kullandım ve parfümünü kullandım. Burada hediyeler hazırlanmış bu şekilde. Burası Estee Lauder. Estee Lauder'ın da bu Pressure'la şunu kullanmıştım. Bunlar güzel. Estee Lauder'ın makyaj takımı hoşuma gitmiyor ama. Çok e, mat geliyor renk olarak. Bunlar lip balm. Böyle. Chanel var orada. Marka. Lancome var burada. Lancome'un da kirpikleri, maskaraları güzel. Yani bana dokunmuyor. Dior da dokunmuyor. O da dokunmuyor. Diğerleri dokunuyor. Clinique var arkamda. Şurası Clinique yeri. Burada da rujlar gene Lancome'un. Burada kıyafetler devam ediyor. Öyle diyor burası da. Karşıdaki elbisenin rengi değil ama e, stili çok hoşuma gitti. Ayak, ayak, ayakkabıları da güzel. Konuşamadım da. Ayakkabıları da güzel. Böyle.
Ayakkabı giydirmişler. Tam yaz havası olmuş. Dolce Gabbana'nın markasının burası da diyor. Bu sanırım bütün hepsini barındıran e, böyle yerler de var. Çünkü Versace, Coach, evet, bütün parfümleri barındıran bir yer burası. Şu Origins diyor. Origins Organic. Just looking. Organik e, şeyler sanırım. Kremler diye düşünüyorum. Ayakkabı yerine geldim. Oh no, thank you. Çocuk bunlar. Böyle ayakkabı bölümüne de bakayım. Sanki ayakkabı bölümü daha az küçük geldi ama bir bakayım. Sonra görüşelim. Burada da bu şekilde elbiseler var. yetmiş dokuz dolarmış. Extra large. Böyle. Bunlar da güzel, hoşmuş. Böyle pembeler. Dediğim gibi pembeler çıkmış. Şu da hoşmuş. Elbise. Burada bunlar. Ve şu anda erkek bölümüne girdim. Bu tarafa park ettim arabayı. Şortlar erkekler için. Böyle havlu, gömlekler. Bahama markasınınmış bunlar. Burada erkek ayakkabıları. Bunun fiyatı kırk beş dolarmış. altmış dolar. Daha da inmiş olabilir aslında. Böyle erkeklerin ayakkabıları. Burada gömlekler. Orada takım elbiseler var. İleri tarafta. Sanırım ben bu taraftan gelmedim. Burada ödeme yeri var. Um, buranın busu güzel. Gerçekten her yerde ödeme yeri bulunuyor. Bu şekilde erkeklere de yüzde yirmi beş indirimmiş gömleklerde. beş indirimmiş şu gömlekler. Bu şekilde. Bunlar da tişört, uzun kollular, gömlekler. Bunlar Michael Kors'un yüzde yirmi beş indirimmiş. E, Macy's kartı olursa yetmiş dokuz elli. Kartım varsa daha da indirimde. Kısa kollu sanırım onlar. Burada denim yani kot pantolonlar. Böyle şort var önümüzde. Şunlar kot şeklindeki şort. Pantolon, tişört böyle koymuşlar. Armani'nin burası da. Bu şekilde devam ediyor. Erkeklerin bölümü de. Neyse birazdan görüşürüz o zaman. Ben eve geldim. Biraz dinlendim. Şimdi de e, sizlere e, videomu kapanışını yapmak istiyorum sizlerle birlikte. Elbiseleri aldım ama kombini tamamlayamadım. Çocukları almam gerekiyordu çünkü okuldan. O yüzden geri gelmem gerekiyordu. E, ayakkabı a, bakmak için tekrar gideceğim. E, bunun dışında umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.